E pes doğrusu, vallahi pes doğrusu. Darılmama kardeşim, ben hayatımda seni kadar tembel bir adam görmedim. Hayır, ne zaman görsem uyuyorsun. Böyle gençsin, yakışıklısın, güçlüsün. Böyle miskin miskin yatacağına çalışsana kardeşim. Hiçbir iş gelmiyorsa elinde ne bileyim bir sopaya simit geçir, simit sat.
E ne olacak?
Ne olacak var mı oradan? Üç beş kuruş para kazanırsın, onları biriktirirsin. Kendine bir tezgah alırsın, bir seyyar satıcılık tezgahı. Üzerine sandviç mandviç koyarsın. Ne bileyim oradan da üç beş kuruş kazanırsın.
E sonra ne olacak?
Allah Allah, o paraları biriktirirsin, işini biraz daha büyütürsün. Ne bileyim bir büfe açarsın.
E sonra ne olacak?
Orası var mı beni anlamıyorsun galiba. Paralarını biriktir, biriktir ne bileyim bir kasap dükkanı açarsın.
E sonra ne olacak?
Artık söyleyecek kelime bulamıyorum. Fazla para kazanırsın. E para kazandıkça tabii daha işleri ilerler, ne bileyim kendine bir fabrika açarsın.
E sonra ne olacak?
Çok para kazanırsın, çok para. Ondan sonra da yan gelir yatarsın.
E ben zaten yan gelip yatıyorum.